Gelseydi Çok sevecektim Çok sevecektim seni çok Öyle bir sevecektim ki Küçücük yüreğimde Büyük sevdamı gösterecektim sana Büyük sevdamı Alacaktım elini Koyacaktım yüreğime Varlığınla yüreğimin Nasıl titrediğini gösterecektim Ellerinden tutup Gözlerine bakacaktım Sonra O bakışlarından öpecektim Eğer gelseydin Her canım içinde Yeniden doğacaktım Yanaklarında yanacaktım Tam ben zende eriyecek gelseydi. Gelseydin Gelseydi aşkla dolu yasamın Boş yerinde sen olacaktın Sevgimle örtecektim üstünü Nefesimle ısıtacaktım O güzel kokunu Yerlerime dolduracaktım Yüzümdeki tebessümle Ağaç sözcüklerini buluşturacaktım dudaklarına Gelseydin, gelseydin çok sevecektim seni Öyle bir sevecektim ki aldığım nefesin sebebini görecektin Ama sen, ama sen gelmedin sevdim Sen gelmedin sevdim Dan gelmedin, medin, gel